Merhabalar, bugün hepimizin hayatında çok merkezi bir yere sahip. Ee, bazen bizi gerçekten uykusuz bırakan, bazen de yüzümüzü güldüren bir konuya odaklanacağız birlikte. Rızık meselesi.
Evet, oldukça önemli bir konu.
Aynen öyle ve bu konuya İslami bir açıdan bakacağız. Elimizde Kur'an-ı Kerim'den bir ayetten, Ankebut suresinin altmışıncı ayetinden ilham alan bir düşünce yazısı var. Onu merkezimize alacağız.
Hı hı.
Şimdi bu sohbetteki amacımız ne? Aslında şu, kendi çabamız yani alın terimiz var ya, işte onunla ilahi takdir arasındaki o e, hassas dengeyi ve bu dengenin bizim iç huzurumuza nasıl yansıdığını anlamaya çalışmak.
Evet.
Elimizdeki kaynak tam da bu noktaları kurcalıyor.
Çok güzel. Malum ekmek parası derdi hayatımızın önemli bir kısmını alıyor.
Hem de nasıl? Nasıl yaklaştığımız da ruh halimizi doğrudan etkiliyor tabii. Kaynağımız da konuya çok ilginç, hatta biraz kışkırtıcı bir yerden giriyor. Şöyle bir soru atıyor ortaya.
Merak ettim.
Diyor ki, çoğumuz ne kadar çok çalışırsak o kadar çok kazanırız diye düşünürüz, değil mi? Klasik mantık bu.
Evet, genel kanı o yönde.
Peki, o zaman nasıl oluyor da, düşünün birebir aynı işi yapan, aynı dükkanda, aynı ürünü satan iki kişiden biri, e, gün sonunda gayet memnun ayrılırken diğeri belki siftah bile yapamıyor.
Hmm, evet bu çok sık rastlanan bir durum aslında.
İşte bu durum, çabanın tek başına her şeyi belirlemediğini düşündürüyor sanki. Hadi gelin bu kafa kurcalayan sorunun biraz peşine düşelim.
Tam isabet bir soruyla başlamış kaynak. Çünkü bu gözlem gerçekten de meselenin bam teli. Yani gündelik hayatta sürekli karşılaşıyoruz ve neden diye soruyoruz ister istemez.
Aynen.
Kaynak da tam bu noktadan yakalayıp çok net bir tespitte bulunuyor. Diyor ki, çünkü rızık sadece Allah'ın alın teri değil, Allah'ın ilmiyle takdir ettiği bir yazgıdır. Bakın bu ifade yani bakış açımızı kökten değiştirebilecek bir şey.
Yazgı, takdir, ağır kelimeler.
Evet, yazgı veya takdir kelimesi burada kilit. Yani diyor ki rızkın dağıtımında bizim çabamız var elbette ama onun ötesinde ilahi bir bilgelik, bir planlama devrede.
İlginç bir vurgu bu. Ama takdir deyince hemen akla şu geliyor yani bizim çabamızın hiç mi önemi yok o zaman?
Ha, işte o önemli.
Bu biraz kaderciliğe hani ne yapsam boş gibi bir anlayışa kapı aralamaz mı? Kaynak bu konuyu nasıl ele alıyor? Sonuçta bize sürekli çalışmamız, çabalamamız da söyleniyor.
Çok çok yerinde bir soru. Kaynak kesinlikle tembelliği veya çabayı küçümsemeyi kastetmiyor asla. İslam düşüncesinde tevekkül diye bir kavram var biliyorsunuz.
Evet, sebeplere sarılmak ve sonucu Allah'a bırakmak.
Aynen öyle. Sebeplere sarılacaksın, elinden geleni yapacaksın, sonra sonucu Allah'a bırakacaksın.
Kaynağın vurgusu çabanın gerekliliğini reddetmek değil, asla değil. Sadece çabanın sonucunu belirleyen nihai gücün Allah olduğunu hatırlatmak.
Anladım. Denge yani.
Tam olarak o. İşte tam bu noktada o bahsettiğimiz Ankebut Suresinin altmışıncı ayeti devreye giriyor. Bu dengeyi kurmamıza müthiş yardımcı oluyor. Kaynakta da aktarıldığı gibi ayet şöyle. Nice canlı vardır ki rızkını kendisi taşımaz. Onu da sizi de Allah rızıklandırır.
Bu ayeti biraz daha açalım mı? Rızkını kendisi taşımaz. Bu ne demek tam olarak ve bu canlılarla bizim aramızda nasıl bir paralellik kuruluyor?
Ayet gerçekten çok çarpıcı bir tablo çiziyor önümüze. Rızkını taşıyamayan canlılar dediği, genellikle ertesi günün yiyeceğini biriktiremeyen, depolayamayan, yani geleceği planlama gücü çok sınırlı varlıklar.
Kuşlar gibi mi mesela?
Evet, kuşları düşünebilirsiniz, karıncaları, doğadaki sayısız başka canlıyı. Onların her gün yeniden rızıklarını bulmaları lazım ve buluyorlar da bir şekilde.
Hı hı.
Ayet diyor ki, işte bu canlıların rızkını bile Allah garanti ediyor. Sonra gelen kısım çok önemli. Onu da sizi de Allah rızıklandırır.
Yani o canlıları rızıklandıran kimse bizi de o rızıklandırıyor.
Aynen öyle. Ey insan diyor, o rızkını biriktiremeyen canlıları doyuran kim ise senin rızkını veren de odur. Bu insana yönelik bir şey, bir güvence, bir teselli, bir hatırlatma.
Omuzlardaki yükü hafifletiyor sanki.
Kesinlikle rızık konusundaki o aşırı endişe yükünü hafifletmeyi amaçlıyor. Nihai garantörün Allah olduğunu vurguluyor.
Anlıyorum. Yani ayet doğadan bir örnek vererek bizim rızık endişemizin aslında yersiz olduğunu, çünkü rızkı verenin gücünün her şeye yettiğini hatırlatıyor. Peki bu teorik çerçeveyi günlük hayata nasıl indireceğiz? Kaynak bu konuda ne diyor? Pratik yansımaları ne olmalı?
Evet.
Tamam, rızık Allah'tandır dedik diyelim. Ama bu benim yarınki fatura endişemi nasıl giderecek? Ya da hayata bakışımı nasıl değiştirmeli?
İşte kaynak tam da bu pratik sonuçlara odaklanıyor. Çok güzel çıkarımlar sunuyor. Birincisi şu, bazen kazanmak değil, bereketle yetinmek önemlidir.
Bereket. Evet, sık duyduğumuz ama belki tam anlamadığımız bir kelime.
Aynen, bereket burada anahtar kavram. Bereket sadece sayısal çokluk değil aslında. Az gibi görünen bir şeyin pek çok ihtiyacı karşılaması demek. İçinde bir huzur, bir yeterlilik hissi barındırması demek. Manevi bir tatmin sağlaması.
Hmm.
Kaynak diyor ki, elde edilen paranın miktarından ziyade o miktarın içindeki o ilahi artı değer, yani bereket ve kişinin bununla yetinebilme hali daha kıymetli olabilir. Düşünün, belki çok büyük paralar kazanıp yine de sürekli bir eksiklik, bir tatminsizlik içinde yaşayan insanlar var, değil mi?
Var tabii, çok var.
İşte bereket bu tatminsizliğin panzehiri gibi bir şey aslında.
Bereketle yetinmek. Bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir şey. Hele ki her şeyin sayıyla ölçüldüğü, ne kadar çoksa o kadar iyi denen bir çağda yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Peki, kaynağın diğer çıkarımı neydi? O da ilginçti sanırım.
Diğer çıkarım da bununla çok bağlantılı ve belki dediğiniz gibi daha da radikal. Bazen az çoktan daha huzurludur.
Az çoktan daha huzurludur. Bu bayağı iddialı.
Evet, bu modern dünyanın o tüketim ve sürekli biriktirme odaklı yaşam tarzına adeta bir meydan okuma gibi. Hani sürekli daha fazlasını istemeye programlanmış gibiyiz ya.
Evet, hep bir üst model, daha büyük ev, daha fazla para.
Aynen. Daha fazlasına sahip olunca daha mutlu olunacak gibi bir algı var. Ama kaynak diyor ki, dur bakalım, bu denklem her zaman tutmayabilir. Maddi varlık otomatik olarak iç huzuru getirmez.
Hatta tam tersi olabilir mi diyorsunuz?
Olabilir. Kaynak onu ima ediyor. Bazen daha az şeye sahip olmak, daha mütevazi imkanlarla yaşamak, insana daha fazla dinginlik, sükunet ve hatta gerçek bir özgürlük hissi verebilir.
Neden peki? Az olan niye daha huzurlu olsun ki? Kaynak buna bir açıklama getiriyor mu?
Şöyle düşünebiliriz, dolaylı yoldan getiriyor aslında. Daha az şeye sahip olmak genellikle daha az endişe demek.
Kaybetme korkusu gibi mi?
Evet, kaybetme korkusu azalır, yönetilmesi gereken daha az şey olur, daha az sorumluluk, daha az karmaşa, daha çok mal, mülk, para, aynı zamanda daha çok bakım, koruma, yönetim ve bunlarla ilgili bir sürü stres getirebilir yanında.
Doğru. Sahip olduklarımızın kölesi olabiliyoruz bazen.
İşte tam da o. Kaynak gerçek zenginliğin banka hesabında değil, kalpteki huzur ve kanaatte yattığını söylüyor bir nevi. Az ile huzur bulmak bir tür içsel özgürleşme gibi. Eşyanın esiri olmaktan çıkıp daha basit, daha anlamlı bir yaşama odaklanma imkanı.
Bu aynı zamanda rızık endişesini de azaltır o zaman.
Tabii ki. İhtiyaçlarımızı makul bir seviyede tutunca acaba yetecek mi kaygısı da azalıyor doğal olarak.
Bu iki çıkarım, yani bereketle yetinmek ve az ile huzur bulmak, gerçekten rızık konusuna bakışımızı değiştirebilecek güçte. O zaman kaynağın bize asıl ulaştırmak istediği temel mesajı şöyle toparlayabilir miyiz?
Lütfen.
Hayatımızı sürekli ne kadar kazanacağım, ay sonu nasıl gelecek, o niye benden daha iyi durumda gibi sorularla, endişelerle boğmak yerine odak noktamızı değiştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani rızkın kendisine değil de rızkı verene, yani Allah'a yönelmeliyiz.
Ana mesele bu odak kayması sanırım, değil mi?
Kesinlikle tam olarak bu. Kaynağın vardığı sonuçta bu zaten. Son cümlesi çok net ifade ediyor. Asıl mesele şudur: rızık için endişelenme, rızkı vereni yani Allah'ı unutma.
Ama tekrar altını çizelim, bu çalışma, çabalama demek değil.
Asla asla bunu tekrar vurgulamak lazım. İslam sebeplere sarılmayı emreder. Çiftçinin tohum ekmesi lazım, tüccarın dükkanını açması, çalışanın işine gitmesi, bunlar şart. Bunlar sünnetullah dediğimiz Allah'ın evrene koyduğu işleyiş kanunları. Bunlara uymak zorundayız.
Hı hı.
Ancak kaynak diyor ki, bu çabaların sonucunu belirleyen nihai irade Allah'ındır. Rızık onun garantisi altındadır. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken elimizden geleni yaptıktan sonra kalbimizi ona bağlamak.
Tevekkül etmek yani.
Evet, sonucu ondan beklemek ve onun takdirine razı olmak. Asıl mücadele zihnimizdeki ve kalbimizdeki o aşırı endişeyle verilmeli. Kaynak diyor ki, bu endişenin yerine güven, Allah'ı hatırlamak almalı.
Bu sadece bir teselli değil o zaman.
Hayır, aynı zamanda daha sağlıklı, daha huzurlu bir yaşam için pratik bir reçete adeta.
O halde bugün sizinle birlikte rızık konusuna e, belki de günlük koşuşturma içinde unuttuğumuz ya da farklı bakmayı ihmal ettiğimiz bir yerden yaklaştık. Elimizdeki kaynak bize, evet, çalışıp çabalamanın yerini ve önemini teslim etti ama
Ama madalyonun diğer yüzünü de gösterdi.
Aynen. İlahi takdirin rolü nicelikten öte niteliğin, yani bereketin değeri ve en önemlisi de rızk endişesi yerine rızkı verene odaklanmanın getirebileceği o derin iç huzur. Başlangıçtaki o iki dükkan sahibi örneği de bu takdir boyutunu düşünmek için çok çarpıcı bir hatırlatıcı oldu gerçekten.
Evet, kaynak bize oldukça yoğun ve bence dönüştürücü bir mesaj veriyor. Rızık kaygısıyla kendini tüketme diyor. O kaygının kaynağına in ve rızkı vereni hatırla, ona güven. Bu teoride kulağa çok hoş, çok rahatlatıcı geliyor tabii.
Geliyor gelmesine de.
Evet, ama asıl soru şu. Peki bu anlayışı, bu güven duygusunu hayatın o somut gerçekleri, faturalar, sorumluluklar, gelecek kaygıları karşısında nasıl canlı tutacağız?
İşte o zor kısım belki de.
Kaynaktaki ifadelerle sorayım. E, bereketle yetinmek ya da az ile huzur bulmak, bunlar sizin kendi hayatınızda, kendi deneyimlerinizde ne anlama geliyor? Yani bunlar ulaşılabilir hedefler mi sizin için, yoksa çok uzak idealler mi?
Üzerine düşünmek lazım.
Belki de bu sohbetin ardından bu sorular üzerine biraz daha kafa yormak, bu kavramların kendi yaşamınızdaki yerini, potansiyelini keşfetmek iyi olabilir. Rızık verene güvenme pratiğini günlük hayata nasıl daha fazla katabiliriz? Belki de bu sohbetin en değerli çıktısı bu sorular üzerine düşünmek olacaktır.